Pek çok sağlık sorununda olduğu gibi topuk çatlakları da çoğu kişinin yaşamını etkileyecek seviyede rahatsızlık verir. Topuk çatlakları hem bireyin fiziksel aktivitelerini olumsuz etkiler hem de bireyin görünümünü olumsuz yönde etkiler. Yüz, el bakımına dikkat eden bireyler kimi zaman ayak bakımına özen göstermiyor. Bununla birlikte ayak bakımının yapılmaması neticesinde türlü ayak sorunları ortaya çıkıyor. Bunlar içerisinde topuk çatlağı da yer alıyor. Topuk çatlağı hekim kontrolünde tedavi edilebilir. Ancak evde bitkisel ve doğal metotlarla da bunu iyileştirebiliriz. Peki nasıl? Bu videomuzda bunların cevaplarını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve şimdi detaylara geçelim. Hepimizin en çok dikkat ettiği yüzümüz değil mi? Yüzümüzün çok daha güzel gözükmesi için uğraş veririz. Fakat çoğunlukla vücudumuzun diğer kısımlarını, özellikle ayaklarımızı da ihmal ederiz. Nemden ve bakımdan yoksun kalan topuklar çatlamaya başlar. Daha sonra ağrılar oluşur ve zararlı bakteriler vücudumuza girer. İşte topuk çatlağından kurtulmanın beş etkili yolu. Birinci yolumuz maydanozlu ayak banyosu. Peki nasıl yapmamız gerekir? Maydanoz C vitamini, kolajen ve K vitamini içerir. Bu besinler cildi onarmaya ve yenilemeye, cildin esnekliğini artırmaya ve cildin iyileşmesini hızlandırmaya yardımcı olur. Maydanoz, kuru ayaklar ve çatlak topuklu ayaklar için en iyi besinlerden biridir. Ne yapmamız gerekir? on on iki adet maydanoz doğrayın ve ince uçlara bölün. Bunu ılık suyla bir leğene ekleyin. otuz dakika boyunca ayaklarınızı ıslatın. Yumuşak ayaklar için günlük bunu tekrarlayın. İkinci yöntem, topuklara limon. Limon, kuru çatlak topuklu ayakkabılar için en iyi ilaçlardan biri. Antiseptik ve antienflamatuar özelliklere sahiptir ve C vitamini içerir. Limon suyu cilt tahrişini yatıştırır. Yan etkisi yoktur, bu yüzden istediğiniz kadar bu yöntemi kullanabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız? Bir büyük yarı limon ve bir çift çorap alın. Limonu ikiye bölün ve bir meyve sıkacağı kullanarak ya da sadece sıkarak meyve suyunu çıkarın. Bir topuğunu bir limonun yarısına, diğerini de diğer yarısına koyun ve çoraplarınızı giyin, otuz dakika bekleyin. Limon kabuğunu çıkarın ve bir miktar Hindistan ceviz yağını topuklarınızla ovun. Geçtiğini göreceksiniz. Üçüncü yöntemimiz çay ağacı banyosu. Çay ağacı yağı geleneksel tıpta uzun yıllardır kullanılmaktadır. Cilt iltihabını yatıştıran ve yaraları iyileştiren doğal bir antiseptiktir. Ayağınıza sürtmek için bir çay ağacı yağı losyonu kullanın ya da birazdan vereceğimiz bu harika ayak spasını yapın. Peki ne yapmamız gerekir?
Bir kabı ılık suyla doldurun ve birkaç damla çay ağacı yağı ekleyin. Ayaklarınızı içerisine koyun ve cildiniz yumuşayana kadar nasırlarınızı ıslatın. Burada uyarmamız gereken bir şey var. on beş dakikadan fazla bekletmeyin. Çay ağacı yağı çok kuvvetlidir ve çok uzun süre yağda tutulursa cilde zarar verebilir. Dördüncü yöntemimiz elma sirkesiyle yıkayın. Elma sirkesinin ayaklarımız için birçok faydası vardır. Gün boyunca ayaklarımız çoğu zaman çorap ve ayakkabılarla kapalı kalır ve mikrop oluşturur. Üstelik ayaklarımız yeterli miktarda oksijen almıyor ve bu da cildin kurumasına neden oluyor. Elma sirkesi mikropları öldürür, cildi yumuşatır ve kötü ayak kokusunu giderir. Ne yapmamız gerekir? Bir kabı ılık suyla doldurun ve yarım çay bardağı elma sirkesi ekleyin ve bunu yirmi dakika kadar bekletin. Ayaklarınızı çıkardıktan sonra topuklarınızı çok nazikçe ovun veya bir pomza taşıyla ovalayın. Beşinci yöntemimiz muz ve avokado maskesi. Muz mükemmel bir nemlendiricidir. Bu meyvenin içindeki enzimler ölü deri hücrelerinin ayaklarınızdan alınmasına yardımcı olur ve cildinizi ipeksi ve yumuşak yapar. Avokado kuru ve sert ciltler için mükemmel yağlar ve katı yağlar bakımından zengindir. Bu basit maske kuru topuklu ayaklarınızı iyileştirmenize yardımcı olacak ve cildinizi vitaminlerle zenginleştirecek. Ne yapmamız gerekir? Bir maske yapmak için bir muz ve yarım avokadoyu bir karıştırıcıda karıştırın. Bu maskeyi topuklar üzerine uygulayın ve yirmi dakika bekletin. Ayaklarınızı ılık suyla yıkayın ve yumuşak bir havluyla kurulayın. Topuklarınızdaki kuru cilt iyileşene ve çatlaklar iyileşene kadar her gün tekrarlayın, mucizevi sonucu görün. Bir başka yöntemimiz gül suyu ve gliserin. Gül suyu hoş kokulu özelliğinin yanı sıra cilt için tonik görevi gören doğal bir kozmik üründür. Eşit miktarda parfümsüz, doğal gül suyu ve gliserinle ayakların için şipşak losyon hazırlayabilirsin. Bu karışımı temizlediğin, ılık suyla yıkadığın ayaklarına güzelce masaj yaparak yedirdikten sonra çorap giyerek gece bu şekilde uyuyabilirsin. Böylece hem ayak kokusuna hem de topuk çatlağına çözüm bulmuş olacaksın. Ayrıca gül suyu da tıpkı limon gibi antiseptik özelliğe sahiptir. Ayak topuğundaki çatlakların yanı sıra bakteri, mantar oluşumuna en aza indirgeyecektir. Evet, topuklu çatlaklar ve nasırdan kurtulmak için limon kabuğunun kullanılmasının son derece basit bir yolu var. Yatmadan önce taze bir limonu ikiye bölün, salatalarınızda kullanmak üzere suyunu bir kaba sıkın. Her ayağın topuğunu limonun yarısının içerisine koyun. Daha sonra ayaklarınıza eski çorapları giyerek uyumak için yatağınıza gidin.
Bu uygulama sonrasında topuklarınız sabahları daha yumuşak ve pürüzsüz olacaktır. En iyi sonuçlar için limon kabuğu uygulamasını iki üç günde bir tekrarlamanız önemlidir. Aynı limon kabuğunu kurumaya başlamadan önce birkaç kez de kullanabilirsiniz. Evet, topuk çatlakları ve nasır nasıl önlenir birkaç ipucu daha vermek istiyoruz sizlere. Ayakkabılarınızın ayaklarınıza düzgün oturduğundan ve yürürken rahatsız edici bir baskı noktası bulunmadığından emin olun. Ayaklarınızda nasır varsa yüksek topuklu ayakkabılardan mutlaka uzak durun. Ayakkabı giyeceğiniz zamanlarda tercihen pamuklu çoraplar giymeyi tercih edin. Ayaklarınızı temiz ve kuru tutun. Ayaklarınız terleme eğiliminde ise ayak pudrası kullanmayı mutlaka deneyin. Duş ve banyo sırasında her gün ayaklarınızı iyice temizlemeye özen gösterin. Evet, topuk çatlağı oluşmasının birçok sebebi var. Bunlardan bazıları neler? Şeker hastalığı, ayakta çok durmak, ayakların ayakkabı içinde uzun süre kalması, kuru hava, tedavisi olmayan nasırlar, yetersiz yapılan ayak bakımı, yetersiz ve sağlıksız beslenme, nem eksikliği, yanlış ayakkabı seçmek, yaşlılık, egzama ve sedef gibi önemli cilt problemleri şeklinde sıralanabilir. Videomuzun yararlı olduğuna inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.